Sevgili MESAM üyeleri, önemli gelişmelerle karşınızdayım. Yönetim kurulumuz adına sizleri bilgilendireceğim. Başlıklarımı hemen paylaşmak istiyorum sizlerle. Birincisi, bir görev değişikliği oldu kurumumuzda. Dün çok önemli bir görüşme yaptık. Telifin üzerindeki stopaj ve KDV'nin kaldırılmasıyla ilgili çok önemli bir girişimde bulunduk. Binamızın son durumu, Sanatçı Yaşam Köyü ile ilgili son durum, meslek birliklerini bekleyen ve üyelerimizi bekleyen tehlikeler, özellikle editör arkadaşlarımız, yüksek telif getirisine sahip üyelerimizin pür dikkat dinlemesini rica ediyorum. Yurt dışı kesintiler, faiz gelirlerinin dağıtımı gibi başlıklarımız var. Hemen şuradan başlayayım fazla vaktinizi almamak için. Şimdi biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Ankara Büyükşehir Belediyesi ile protokolümüzü yaptık ve bir pilot model ortaya koyduk. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi ile de anlaşmamız sağlandı. Şimdi sırada İzmir, Antalya ve diğer Türkiye'deki bütün belediyeler var. Yani sürekli iş üreten bir meslek birliğidir MESAM, bunu bilmenizi isterim. Ama Ankara Büyükşehir Belediyesi ile aynı zamanda başka bir model daha ortaya koyduk. Nedir o? Geçen haftaki videoda da belirtmiştim. Ankara'da yaşayan üyelerimizin, ihtiyaç sahibi üyelerimizin MESAM ve Büyükşehir Belediyesi işbirliği ile bir takım imkanları olacak. Örneğin çok dar gelirli üyelerimiz her ay 1000 lira nakit alacaklar. Bunun yanı sıra belediye sağlayacak bunları tabii ki. Bunun yanı sıra doğalgaz faturası ödemeyecekler, su faturası ödemeyecekler. Yani belediyeye bağlı olduğu için, elektrik belediyeye bağlı olmadığı için elektrik faturalarını ödeyecekler. Her ay evlerine düzenli olarak gıda kolileri gönderilecek ve 4 kilogramda et gönderilecek. Şimdi üyelerimizin bir kısmı soruyor, neden sadece Ankara? Değerli arkadaşlar, biz devlet değiliz. Biz sizin için MESAM tarihinde hiç yapılmamış ve ilk defa yapılan işleri hayata geçirmeye çalışıyoruz. Ankara ile başladık. İstanbul böyle bir olanak sağlasaydı İstanbul'da da yapardık. Biz geçen yıl görüştüğümüzde İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sayın Ekrem Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'na da bu taleplerimizi ilettik. Toplu taşımada indirim talep ettik. Fakat ilgilenen olmadı açıkçası. Yeni seçim olduğunda, yani 31 Mart'tan sonra tekrar tüm belediyelerin kapısını çalıp bu Ankara modelini bütün belediyelerimize hatırlatacağız. Yani sadece Ankara'yla sınırlı kalmayacak. Her yerde girişimde bulunacağız. Sonuç alır mıyız bilemiyorum. Size böyle bir taahhütümüz de yoktu, takdir edersiniz ki, değil mi?
Sonuç aldığımızda da almaya çalışacağız. Sonuç odaklı hareket ediyoruz. Bakın Ankara'da yaptık. Diğer illerde neden olmasın? Ama hayır yapamayız dediklerinde de bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Bu hizmetleri MESAM olarak zaten bizim vermemize de imkan yok. Ama sizin adınıza bu kapıları çaldığımızı bilmenizi isteriz. Sevgili arkadaşlar, depremin yıl dönümünde bütün yitirdiğimiz vatandaşlarımızı saygıyla, rahmetle, buruk duygularla anıyorum ve kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Depremin yaraları hala sarılmadı. Deprem anında en hızlı organize olan kurum MESAM'dı. Hemen ilk gün üyelerine gerekli desteği sağlamış ve tüm üyelerini birinci günün akşamına kadar aramış, ulaşmıştı. Şimdi depremin yıl dönümünde de şöyle bir şey oldu. Bütün Türkiye Hatay'a kilitlendi. Haklı olarak Hatay'a kilitlendi. Çünkü Hatay diye bir şehir kalmadı geriye. Hatay yerle bir oldu. Ama bir şey daha var. Hatay'dan sonra da en fazla hasar gören Adıyaman, sonra Kahramanmaraş'tı. Şimdi Adıyaman'da çok fazla MESAM üyesi var. Ve bunlardan bazılarını yitirdik. Örneğin Aziz Taş'tan ailesiyle beraber hayatını kaybetti. Yasincan iki küçücük yavrusuyla beraber hayatını kaybetti. Deprem şehitleri bunlar. Pınarcan Kahramanmaraş'ta, İsa Kartal'da İslahiye'de hayatını kaybetti. Fakat Yasin Can'dan geriye ailesinden kimse kalmadı. Çocuklarıyla beraber hayatını kaybetti. Dolayısıyla Yasin'in ve çocuklarının mezarını MESAM olarak biz yaptırdık. Ve dolayısıyla depremin birinci yıl dönümünde de o büyük acının ortağı olmak için heyetimiz, Sayın Başkan Vekilimiz Mustafa Kul, arkadaşlarımız, yönetim kurulu üyelerimiz Özkan Can Canbolat ve Tuğba Akkavak'la beraber Güneydoğu Koordinatörümüz sevgili Mücahit Aslan bir kez daha Adıyaman'daki üyelerimizin acılarını paylaştılar. Yasin Can'ın da mezarına götürüp çelenk çiçekler koydular ve diğer hayatını kaybeden üyemiz Aziz Taştan'ın mezarına gidip çiçekler koydular, fatihalar okudular, onları yad ettiler. Bir kez daha ruhları şad olsun, bir kez daha onları o aynı ilk günkü acı duygularla anıyor, acılarının acımız olduğunu bilmelerini istiyoruz ailelerinin. Sevgili arkadaşlar, şimdi tabii bütün her tarafa gitme şansımız olmadı. Ama dediğim gibi Hatay'a kilitlendi bütün Türkiye. Adıyaman bir kez daha ihmal edilmesin diye Üyelerimizin olduğu Adıyaman'a gittik. Hatay'da zaten Hatay'da yaşayan pek üyemiz de kalmadı. Hatay merkezde özellikle. Kırıkhan'da, diğer ilçelerde var ama merkezde çok az üyemiz kaldı. Kalanları maalesef Hatay'ı terk etmek zorunda kaldılar. Çünkü evleri kalmadı ortada. Zaman zaman böyle sorular geldiği için bunu paylaşma gereği duydum. Değerli arkadaşlar, şimdi gelelim diğer gelişmelere. Kurumumuzda bir görev değişikliği oldu. Kurumumuzda 2,5 yıldır birlikte görev aldığımız ve gerçekten çok başarılı işlere imza attığımız vizyoner bir arkadaşımız olan Avukat Gülcan Tutkun emekliye ayrıldı. Ben Gülcan Hanım'a yaptığı hizmetlerden dolayı kurumumuz adına sonsuz şükranlarımı sunuyorum ve bundan sonraki hayatında kendisine sonsuz başarılar diliyorum. Yine kurumumuzun bir başka emektarı Ali Haydar Yıldız. Ali Haydar Yıldız uzun yıllar bu kurumda dağıtım sorumlu yetkilisi olarak görev yaptı. Konusuna hakim bir arkadaşımız. Yaklaşık 2 yıldır da genel sekreter yardımcısı olarak görev yapıyordu. Gülcan Hanım'dan boşalan koltuğa değerli arkadaşımız ve bunu en çok hak eden isim olan, liyakatına da inandığımız, güvendiğimiz Ali Haydar Yıldız bu göreve getirildi. Yönetim kurulumuzun oy birliğiyle aldığı karar sonucu Ali Haydar arkadaşımıza da başarılar diliyorum. Hep beraber MESAM'ın yarım kalan projelerini hayata geçireceğiz. Dün çok önemli bir girişimde bulunduk değerli arkadaşlar. Vergi Konseyi ile çok önemli bir toplantı yaptık. Şimdi bakın, uzun yıllardır yapılmayan ne varsa bizim dönemimizde bunları hayata geçirmek için cansiperhane çalışıyoruz. Ve biz çalışıyoruz. Yani öyle haftada bir toplanıp gır gır şamata yapmayı bir meslek birliği yöneticiliği olarak algılamıyoruz. Bakın, çözülmemiş ne kadar konu varsa pek çoğunu hayata geçirdik. İşte belediyeler bunlardan biriydi. Türkiye'de göreve geldiğimizde tek bir belediyenin protokolü vardı, İBB, başka da yoktu ama şu anda pek çok belediye olmaya başladı. Yıl sonu itibariyle sayılarının çok daha artacağını göreceksiniz zaten. Kim yaptı? MESAM yaptı. MESAM yönetimi olarak biz yaptık. Bir diğer konu TürkSat. TürkSat bugüne kadar hiçbir meslek birliğine telif ödememişti. Birkaç gün içerisinde ödemelerini alacağız. Kim yaptı? MESAM yaptı. MESAM yönetimi yaptı. Kısacası sektörde ayak oyunları, entrikalar, efendim işte bilmem üye transferleri, örtülü ödenekler, bir takım kirli insan ilişkilerinin içinde hiç yokuz. Hiç böyle bir lobi tarzımız da yok. MESAM net bir meslek birliği, ne varsa masasında olan, kafasının arkasında ve bir şey bulunmayan, gizli ajandası olmayan bir meslek birliği. Kim ne yaparsa yapsın, onlar bir yerde tökezleyecekler, bakacaksınız zaten. Ama Türkiye'nin telif sektörünün amiral gemisi MESAM kendisine yakışan projeler ortaya koyuyor. Telifin üzerindeki %17 stopaj ve %20 KDV kabul edilemez bir durumdur. Ama bakın 2004 yılında özel kopyalama harcı istisnasından doğan haklarımız yasadan çıkarılırken dönemin yönetiminin gündemine dahi gelmemiş. Diğer meslek birliklerinin de gündemine gelmemiş. Bu çok utanılacak bir durum. Bizim dönemimizde olsa kıyamet kopar. Böyle bir hakkımız var, elimizden alamazsınız deriz. Ama şimdi o hakkı 31 Mart sonrası tekrar almak için Sayın Bakanımız, Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy ile görüşme halindeyiz. Bu konuda da bize verdiği bir söz var. Sözünün eri bir insan olduğunu biz otel konusunda da gördük. Özel kopyalama harcı istisnasıyla ilgili yeni bir düzenleme yapılarak meslek birliklerine pay aktarılması konusunda Sayın Bakanımızın bize verdiği sözü yerine getireceğine sonsuz bir inancım var. Bunu belirteyim. Bir diğer konu vergi konusu. Şimdi bakın, kitap, dergi ve benzeri yayıncılık faaliyetleriyle ilgili KDV sıfıra indi değerli arkadaşlar, sıfıra. Bundan 2-3 yıl, 3 ya da 4 yıl önce. Keşke burada olsaydık. Keşke burada olsaydık. Ya bu insanlar ilim, edebiyat ve diğer meslek birlikleri işin içinde var ama neden müzik meslek birlikleri de müdahil olup ya bir dakika kardeşim, yani kitap sanat eseri de, edebi eser de müzik değil mi? Neden müzikle ilgili kaldırmıyorsunuz gibi bir girişim olmadı. Şu anda kitapta KDV yok. Dergide KDV yok arkadaşlar ama müzikte %20. Bitmedi. Şimdi bakın arkadaşlar, lisans yaparken de çok zorlanıyoruz. Evet diyebilirsiniz %20 KDV'yi tüketici ödüyor. Ama zaten zor lisanslama yaptığımız ülkemizde şimdi bu KDV'nin işi daha da zorlaştırdığını görüyoruz. O yüzden talebimiz bu doğrultuda, bu KDV'nin kaldırılması. Bir başka şey var. GSM operatörlerinin aynı zamanda bazılarının işte müzik hizmetleri de var. Burada mevcut vergiye ilave olarak, KDV ilave olarak bir de %25 özel iletişim vergisi.
Deprem 99 Marmara depreminden kaldı biliyorsunuz. Şimdi bunun da kaldırılması lazım. Aksi takdirde biz Batı dünyasıyla rekabet edemeyiz. Şimdi editör arkadaşlarımız, yüksek telif getirisine sahip arkadaşlarımız, yapımcı arkadaşlarımız dikkatle dinlemeliler bundan sonraki kısmı. Şimdi oraya geliyorum. Şimdi el ele vermezsek, omuz omuza vermezsek, bu sektör tek ses olarak çıkmayı başaramazsa bazı sorunları aşamayız. Yani bir meslek birliğinin başarılı olması sorunları çözmez. Çünkü hepimiz aynı geminin içindeyiz ve gemi su alıyor sürekli. Sevgili arkadaşlar, yaklaşan tehlikelerle ilgili sizleri uyarmak benim görevim. Dedim ya, biz gırgır şamata yapmayı, konuları hiç bilmeden, bilgi sahibi olmadan fikir yürüterek efendim bunu meslek birliği yöneticiliği olarak düşünmüyoruz. Şimdi gelelim bekleyen tehlikelere. Arkadaşlar, meslek birliklerinin kesintileri meslek birliklerinin ayakta durmasını sağlıyor. Yani kurumun kasasına 100 lira girdiyse buradan işte belli kategoriler var. Mesela yurt dışı kesintisi %17 idi biliyorsunuz. Biz yönetim olarak aldığımız karar gereği artık Mart'tan sonraki dağıtımlardan başlamak üzere bunu %10'a indiriyoruz sevgili arkadaşlar. Arkadaşlarımıza biraz para kalsın diye %10'a indiriyoruz. Çünkü %17'de stopaj var zaten. Yani geriye bir şey kalmıyor. O yüzden stopajı kaldırmak ve üyelerimizi rahatlatmak istiyoruz. Bunu başardığımızda sadece MESAM üyeleri değil, MSG üyeleri de, MÜYAP üyeleri de, MÜYOR 1 üyeleri de, Müzik 1, MÜYA 1, TSMB tümü bundan istifade edecek. Yani biz sektör için çalışıyoruz arkadaşlar. Emin olun, gecemizi gündüzümüze katarak iş üretiyoruz, proje üretiyoruz, kovalıyoruz. Üretmekle kalmayıp takipçisi olup, şimdi bir de yapısal olarak da hani bir özelliğim var, tanıyanlar bilirler. Hedef koyduğumuz ne varsa onu bitirmek zorundayız. O yarım kalamaz. Şimdi arkadaşlar, iki meslek birliği sahaya indi. Biri İrlanda Meslek Birliği IMRO, diğeri Almanya Meslek Birliği GEMA. Yüksek telif getirisine sahip üyelerimizi arayarak IMRO yurt dışı haklarını takip etmeyi sıfır komisyonla, sıfır bedelle yapacağını iddia ediyor. Öbürü de GEMA, o da %3,5'la yapacağını. Kısacası Türkiye'yi, Türkiye'deki meslek birliklerini bitirmek istiyorlar arkadaşlar. Bunları yapabilirler mi? Yapamazlar. Zaten GEMA'nın öne sürdüğü başka şeyler var. Ben %3,5 gibi bir kesintiyle yurt dışı haklarını takip ederim ama dijitalini bana vereceksin.
Şimdi Türkiye'de yaşayan birisinin kulağına çok hoş gelebilir bu. Diyebilir ki evet ya, MESAM şu kadar kesiyor, %10 kesiyor, %3,5 daha makul, öbürü %0 diyor. Peki uygulamada nasıl olacak bu? Mesela siz şu anda kalkıp yarım saat sonra MESAM'a gelebilirsiniz. Hak takibinizi çok etkin bir şekilde yapabilirsiniz. Tüm dökümleri alabilirsiniz. Bunu GEMA'yla ben sağlıklı yaparım, İMRO'yla son derece sağlıklı yaparım, orada da şeffaf bir yapı vardır diyen bir Allah'ın kulu varsa gelsinler tartışalım. Şimdi GEMA bunu neden yapıyor? MESAM GEMA'ya karşı bir zafer elde etti. Nedir o zafer? Dava mı kazandı? Hayır hayır, o değil. GEMA'nın istediği gerekçeli kararı çıkartmayarak bir zafer elde etti. O şekilde bir karar çıksaydı eğer şu anda ne MESAM ne MSG GEMA ile masaya dahi oturamazdı. Çünkü gerekçeli karar olmuş olacaktı elinde. Şimdi başka bir şey daha yapıyor GEMA. Bize herhangi bir ödeme yapmamak için bir aileyi arıyor, Türk bir aileyi, ama ailenin büyükleriyle değil, gençlerle görüşüyor. Elinde veriler de var. Devlet gibi büyük bir kuruluş. Bizim onlarla rekabet etme şansımız da yok. Gerçekçi olalım. Yani kendi konumumuzu, kendi gerçeğimizi görelim. Bu araştırmayı 18, 19, 20'li yaşlardaki gençlerle, yani 4. kuşak mı oluyor artık, 3. kuşak mı oluyor, onlarla yapıyor. Çünkü biliyor ki o gençlerin anne babaları Türkçe müzik dinliyorlar evlerinde. Ama o gençler daha farklı müzik alışkanlıkları, farklı yaşam alışkanlıkları olabiliyor. O yüzden onlara yönelmiş durumda. Peki ne yapacağız? Çünkü bir yandan GEMA, bir yandan İMRO Türkiye pazarına girmeye çalışırken ve üyelerimizi almaya çalışırken, kimi üyeler de günübirlik çıkarlarını düşünüp buna sıcak bakarken, orta ve uzun vadedeki yapılanmaları, planları, programları görmezden gelip günübirlik ya bu daha çıkarıma uygun deyip oralara giderken burada sektör kan kaybedecek, bu kesin. Bu meslek birlikleri ayakta kalmazsa etkin bir hak takibi de gerçekleşemez. Bu buradaki başarılı duruma göre bir şey değil, yani onunla ilgili bir durum değil değerli arkadaşlar. Son 2,5 yıldır sektördeki canlılığı ve Yani hiç eskiye kıyaslanmayacak, eskisiyle kıyaslanmayacak kadar ortaya çıkan bir başarı grafiğini görmemek için ya kötü niyetli olmak lazım, ya vicdan sahibi olmamak lazım, ya adaletsiz olmak lazım. Ortaya bir başarı çıktı. Bunu da 2,5 yıldır bu başarı öyküsünün mimarları MESAM yöneticileridir. MESAM'dır değerli arkadaşlar. Örneklerini verdim. Kapalı kapılar arkasında sektördeki diğer aktörler işte çemkirirler, burunlarından kıl aldırmazlar. Bu gerçeği değiştirmez. Yani şöyle bir şey var. Teknik altyapısı, yetişmiş insan kalitesi itibariyle MESAM'ı bütün meslek birliklerinden ayıran çok önemli farklar vardır. Şimdi dijitalde işte efendim bir meslek birliğinin payının bir tık daha önde olması o meslek birliğini büyük yapmaz. Büyüklük ne biliyor musunuz? Kurum kültürü değerli arkadaşlar. MESAM'da var, MÜYAP'ta var. Gerçekten bu iki meslek birliğimizde bir kurum kültürü oluşmuştur. Bu kurum kültürüne uygun hareket ediyoruz. Devamlılığı esas kılıyoruz. Bir diğer konu da şu sevgili arkadaşlar, lisans kabiliyeti itibariyle Türkiye'de iki meslek birliğinin çok ciddi bir lisans kabiliyeti var. Eser sahipleri alanında MESAM, bağlantılı haklar alanında da MÜYAP'ın çok ciddi bir lisans kabiliyeti var. Yetişmiş insan kalitesiyle, geliştirdikleri yazılımlarla, teknolojik altyapısıyla. O yüzden bizler bütün sektöre faydalı olmaya çalışıyoruz. Fakat bu GEP ve İMRO konusunda üyelerimiz, hatta diğer meslek birliğinin üyesi, MSG'nin üyeleri de buralara gitmeden önce kendi meslek birlikleriyle konuşsunlar bence. Buranın daha cazip olduğunu görecekler. Bizim üyelerimiz, dizi film yapan, dizi ve film müziği yapan üyelerimiz, editör arkadaşlarımız, bu tarz şeyleri lütfen gelin bizlerle paylaşın. Bakın, bir tehlikeye işaret ediyorum. Yarın öbür gün başka aktörler de gelecek ve bu meslek birlikleri yönetilemez hale geldiğinde, acize düşecek hale geldiğinde bunun en büyük bedelini eser sahipleri ödeyecekler. En büyük mağduriyetlerini başta editör arkadaşlarımız, edisyon şirketlerimiz olmak üzere yüksek telif getirisine sahip üyelerimiz ödeyecekler. Yani bir Türkiye klasiği diyeceğiz. Herkes birbirini suçlayacak ama olan üyelerimize olacak. Son pişmanlıkta fayda etmeyecek ama kendi ellerimizle bir şeyi yıkmamalıyız. Bunları tarihe not düşmek için yarın öbür gün bunlar yaşandığında da bu videoyu karşınıza çıkarmak Bunları sizlerle paylaşmış, gerekli uyarıları yapmıştım demek için söylüyorum değerli arkadaşlar. Evet, şimdi bakın, yabancıların çok rahat bir şekilde at koşturacağı, eser sahiplerimiz, eserlerimiz üzerinde bir politika geliştireceği, bir manipülasyon yapacağı, haklarımızı elimizden kolayca alacağı bir iklime hep beraber fırsat vermemeliyiz diye düşünüyorum. Bunları sizlerle paylaşmak istedim değerli arkadaşlar. Ve son olarak yurt dışı kesintiler konusunda biliyorsunuz %10'a indirmiştik %17'den. O da yetmez. Biz daha işte 11 Ocak'ta aldığımız bir kararla ne dedik? Bundan sonra yurt dışı gelirleri kasaya girer girmez hemen dağıtacağız. Hemen dediğim bir ayı bulabilir. En fazla bir ayı bulabilir. Bir haftada yapabilirlerse bir hafta sonra olur. Ama hemen yatıracağız sizlere. Faiz konusuna gelince değerli arkadaşlar, yıllardan beri sessiz sedasız bakanlığın uyarısına karşılık veren ve bunu uygulayan tek meslek birliği MESAM'dır diyebilirim. Eser sahipleri alanında söylüyorum. Neden? Çünkü bakanlık ta 2018'te meslek birliklerini uyarırken bir şey söyledi. Dedi ki eser sahibinin parası ayrı hesapta, birlik payı ise ayrı hesapta toplanacak. Uyguluyoruz. Teliflerden elde edilen gelirler eser sahibinin telif parasından elde edildiği için onun hakkıdır. Harfiyen uyguluyoruz arkadaşlar. Harfiyen uyguluyoruz. Bütün meslek birlikleri de bunu uygulamak zorunda. Aksi takdirde MESAM'ın günahı ne? MESAM'ın suçu ne? Yani yaptığımız dağıtımlarda zaten o farkı görüyorsunuz. Totalde de o farkı görüyorsunuz, değil mi? Çünkü bunun çok önemli bir kısmı faiz, bir kısmı döviz gelirleri olduğu gibi size yansıtılıyor. Arkadaşlar, zaman zaman şu dedikodular, çok çirkin söylemler oluyor. Lütfen bunlara itibar etmeyin. MESAM bina aldı, bu korkunç bir israftır. Eser sahiplerimize bunu söylüyorlar. Sevgili arkadaşlar, ben özellikle editör arkadaşlarımızı, onların temsilcileridir çünkü, ve aynı zamanda da eser sahiplerimizi kuruma davet ediyorum. Yüksek telif alan veya küçük telif alan eser sahiplerimizi gelsinler, kurumun tüm kayıtlarını açalım onlara. Üyenin tek bir kuruş parasının olmadığını göreceksiniz. Birlik payının sürekli artıda olduğunu ve önemli bir kısmını banka kredisiyle gerçekleştirmiştik satın alımını binamızın.
işte birlik payından karşılandığını, içinde eser sahibinin tek bir kuruşunun olmadığını göreceksiniz. Burada olağanüstü tasarruf tedbirleri alındığını, yemeğinden tutun da ulaşımına kadar. Bakın, biz bir düzenleme getirdik genel kurulda. Business uçuşlar 4 saatten fazlaki uçuşlarda gerçekleşecek dedik ya, onu bile uygulamıyoruz. Sadece adı konulsun, neyin ne şekilde yapılacağı sağlansın dedik. Ama biz buradan Ankara'ya gidişte, yurt dışına gidişte başka meslek birlikleri yapıyorlar. Onların iç işidir. Biz hiç karışamayız. Eleştiride de bulunamayız. Pek çoğunun yaptığı gibi üyelerine şikayette de bulunmayız. Yapıyorlar business uçuşları, gerçekleştiriyorlar kısacık yerler. Ama biz onlara çok dikkat ediyoruz. Uçak biletlerini bile bir yere giderken ekonomi sınıfı olmasına özen gösteriyoruz. Kazakistan devletiyle önemli bir görüşme gerçekleştireceğiz önümüzdeki hafta içinde. Baktık ortaya çok büyük bir rakam çıkıyor. Çok pahalı. Hem ulaşım hem konaklama. Ne yaptık? Hemen çevrim içi bir toplantı, online bir toplantı olmasını sağladık. Tasarruf tedbirleri, kısacası şu anda en fazla tasarruf tedbirlerinin uygulandığı meslek birliği MESAM'dır değerli arkadaşlar. Binamızın son durumu da şudur. Bütün projelerimiz onaylandı ve şimdi artık ihale sürecindeyiz. İhaleyi kamuya açık, şeffaf bir şekilde yapacağız. Herkesin katılacağı bir ihale olacak. Teknik şartnamemiz hazırlanıyor şu anda. Hiçbir şaibe kaldırmayacak bir şekilde eş, dost, tanıdığın giremeyeceği bir ihale olacak. Onu da belirteyim. Yaşam Köyü konusunda da binayı bitirmeden o projeye başlayamayacağız. Ne zaman biter bina? En geç yıl sonu diyoruz ama eğer Ekim ya da Kasım ayında biterse hiç şaşırmayın. Biz de çok mutlu oluruz. Bunları paylaşmak istedim sizlerle. Yeni gelişmeler oldukça yine paylaşacağım. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.